Kuş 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 kuş. Abla yemek videosu çek, abla şunu çek. Yemek daha yaptığım tarhana çorbası, pilav duruyor. Ta yoğurtladığım kıvırcık duruyor. Hangi birini çekeyim yemek varken? Minibüs paralarına zam gelmiş. Konuyla ne alakası var diyeceksiniz. <laughs> Dün, dün Esenler'e gidiyordum. Fatma, minibüs paraları otuz dört ile otuz altı mı ne olmuş? İndi bindi otuz iki buçuk.
otuz beş değil mi?
İndi bindi otuz iki buçuk.
Ha, iki buçuk indirmişler, dün otuz beşti.
İndi bindi. Bir inip bindiğin an aynı yer. Dört yol otuz altı mı ne? Adam özür diliyor herkesten. Vallahi kardeşim kusura bakmayın ben ne yapayım diyor. Ya ülkede her şeye her gün dakika dakika zam geliyor. İnsanlar alıştı, görmüyor. Minibüse ayda yılda bir geliyor. Minibüsçü özür diliyor ya. Var mı böyle bir şey ya? Herkes adama çöktü. Ay daha demin yirmi beş verdim. İyi de dedi, elinde liste var. Barkodu yanında, ben ne yapayım kardeşim, özür dilerim. Keşke diyor yirmi olsa. Abi dedim niye özür diliyorsun ya? Başkalarının günahını sen niye özür diliyorsun? O yavru kedi nerede? Ne anam ortada ne kimse. Çayı biliyorum suyu ödemeye gitti de. Kız. <laughs> Bak aynı sürü gibi bak. Hepsi bak gel. Bak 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 bak. <laughs> Bak nasıl geliyorlar. Bak bak bak. <laughs> Saldırın Fatma'ya. Aa, Fatma demin elbiselerini çektim attım YouTube'a. Tek sordukları kaymayan başörtü kaç para? <laughs> Bir bardak gel çay iç.
Sağ ol ya.
Niye? Niye? İşi bıraktılar mı?
Dün beğenmemişler ortamı.
Niye?
Ortamı beğenmemişler.
E gitsinler eski patron. <laughs>
Orada ne işleri var? Aç kalsam yine gönder.
Gönderme zaten, boşver. Kendine hayır olmayanın sana ne faydası olacak? Bıh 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 ne? Çocuk yapmadan önce yapılan spor eyleminin adına bıh bıh denilir. TikTok'takiler biliyor, YouTube'dakiler bilmiyor. Abla bıh bıh ne? Abla bıh bıh ne demek? <laughs> Bıh bıh çocuk yapmak için kullanılan bir eylem arkadaşlar. Fiziksel bir eylem. Genelde bir erkek bir dişi kuş olabilir. Yani sizin oluşumunuzdaki ilk spor hareketi. <laughs> Bu dünyaya gelmenize neden olan o lanet olası hareketin adı bıh bıh. Şöyle gününüzü biraz güzelleştireyim. Biraz hayvan görün. <laughs> İnsan görmekten illallah geldi. Dur ben onları şimdi hemen buraya çekeyim. Bıh.
Anneanneniz size yarma gül getirmiş bak. Ha, minibüs parasına neden geldiğimi <laughs> söyleyeceğim. Dur arkadaşlar bir dakika. Dağlara... Aa, hep kafasına geldi kız. E, kafan yarıldı mı? Yok be ya. Dağlara buğdaylar serpin de diyor. Müslümanların ülkesinde kuşlar aç kaldı demesinler. Yakında kuş da kalmaz gibime geliyor da. Çuval çuval belediyeler kedileri öldürüp atıyor arkadaşlar. Tepkisiz kalmayın. Hadi köpeklere sustunuz. İki köpek birini ısırdı diye bütün dünyanın köpeğine düşman oluyorsunuz. Bir sürü hırsız, katil, e, tecavüzcü ortada gezerken hiç böyle tepki göstermediniz ama neyse. İnsanları ehlileştiremiyorsunuz ama hayvanlardan bekliyorsunuz. Çok enteresan. İyi de bunları öldürürseniz hesaba nasıl çekileceksiniz? Bunlardan hesaba çekileceksiniz ya. Buldun mu kız siyah beyaz yavruyu? Bak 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 bak. Çakala bak bak. Bak bak. <laughs> Kız nereye gidiyorsun? Siyah beyaz yavruyu gördün mü? Ciyak ciyak şu camın önünde ötüyordu. Nereye gitti Karaman? Yavrum. Olur da bir gün bir şey olursa siz biliyorsunuz ebabil kuşları gibi gökten taşları indireceksiniz düşmanın kafasına. Her birini, her birinin yediği bir lokmada Allah'ım hepsinin sevabını bana, bunlara destek olanlara, dua edenlere yolla. Ay kuşlara iyilik yaparak cennete mi gideceksin? <laughs> O da bir şey mi? Kadın topuklu ayakkabısını çıkartmış, köpeğe su içirmiş, cennete gitmiş. Hikaye bu ya. Biz inançlarımıza saygı gösteriyoruz. E ne yapak? Öldürek mi hayvanları? O zaman mı gideceğiz cennete? He? Öldürelim, öldürenleri izleyelim, susalım, alkışlayalım. O zaman cennet kapıları açılıyor mu bize abla? Kevser Irmağı'nda da şarap içecek miyiz baş başa abla? Bak görüyor musun pusudakini? Bak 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 bak. Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kâne. Ne akilim ne... Aa, kız kız az kala kuşu yakalıyordu şerefsize bak. Aa çakala bak. Seni çakal. Gelin burada yiyin. Aa hayvan zor kurtuldu elinden. Allah senin canını almasın. Püh. İnme kızım inme o şerefsiz gidene kadar. Oğlum suyunuz var mamanız var. Ne saldırıyorsunuz hayvana? Ay hangisine dokundu acaba? Onun şimdi ödü patlar ölür ki korkudan. Bayağı yakaladı kuyruğundan. Gördünüz mü acaba videoda? Hayvan kendini zor kurtardı. Kız gel bu tarafta yiyin de gelirse kafasına atarım ben şeyleri gel.
Oğlum yaşasanıza normal bir şekilde. Yiyin yemeğinizi, mamanızı, suyunuzu. Çabuk kızım çabuk, hadi siz yiyene kadar ben bekliyorum. Arabanın altından fırt diye çıktı oradan, hayvanı tuttu. Helal olsun sana, kendini kurtardın ama ne yanına gittin bilmiyorum. Şşş. Sen misin yoksa? Yok ya, niye zor uçtun öyle? Adi herif. Ay yoksa yakaladın mı? Yok be ya, orada başka bir şeyler yapıyor. İşte şimdi havaya kalkış anı başlıyor. Bak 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 bak. Bak bak bak. Heh. Çabuk geç, çabuk geç. Hadi kızlar siz de çabuk yiyin hadi. Sizde hiç doyma hissi yok ki babacım ya. Hadi çabuk hadi. Seni çakal ya. Benim bile ödüm patladı ya. Nasıl fırladı arabanın arka tekerinden hayvana ya. Bakıyorum etrafa, bir kuş göremiyorum. Korkup bir yere sindi mi? Ay ne kadar kötü, ölüm korkusunu yaşadı değil mi? Ölüm öyle bir şey işte. Ha, minibüs parasına gelelim. Yakalanmamaya çalışın. Bak doğanın kanunu, onlar sizi yakalayıp yiyebilir. Hatta biz insanlar bile birbirimizin boşluğunu bulduğunda yakalayıp yiyoruz birbirimizi. Şöyle anlatayım. Bir kumbaram vardı. Kumbaramı da göstereyim. Anam şimdi belki inanmazlar. Sadakat ispat ister. Kullandığımız bir tomurcuk çay var. Arada bir böyle delik açıyorum bitince. Bunu altı yedi aydan fazladır topluyorum. Tam iki yüz lira çıktı. Aha, kalan da bu yirmi beş kuruş. Dün bir minibüsçü abi yolda işte adamcağız zam geldi falan deyince bozuk para lazım. Dedim abi bende bir kumbara var. S M hastası çocuklar için biriktiriyorum. Tam iki yüz lira çıktı. yirmi beş kuruş da fazlası var. Gideceğim, yukarıda bir kuyumcu var. Ona vereceğim. O parayı da zaten İ B A N'ımdan istiyorsanız hepinize gösterebilirim. iki yüz lira iki yüz lira atabiliyorum. Benim ederim bu kadar, yapabileceğim bu kadar. Gelelim günün ganimetlerine. Çayı demledim. Ama kimse ortada yok. Dünkü kaynattığım hoşaf süzülecek şeftali. Ondan sonra şeker konulacak. Onu da süzeyim ben. Şunları da mı içine atsam ya? Bunları dün annem getirmiş. Dün bunları ben buldum zaten biliyorsunuz. Aha bugün de anamın getirdikleri bu. Bunu hemen çorbalık yapabilirim. Ya da melemen yapabilirim. Bir adet de fasulyemiz var. Bulaşıkları yıkamış annem.
Ay midem bulanıyor. Ne yapayım kız? Önce şunu süzeyim. Bence önce bir bardak çay içeyim. Ya da önce süzeyim sonra mı içeyim ya? Of, kafam karışık. Gel önce seni süzeyim. Biz bunu süzdükten sonra koyuyoruz arkadaşlar kaynamaya şekerini. Çünkü şeyini yiyor. Şekeri önce koyarsan meyvenin şeyini, meyve şekeri yiyor. Al sana şeftali suyu. Yeter anneme iki litre çıkar ya da çıkmaz bilmiyorum. Kozaları da yenilebilir. Vallahi çok güzel. Ay. Kozalarını da ezebilirim ama ezmeyeceğim. Kafamda kentsel dönüşümler, içim dibi yer dibi. Çok az bir şeker yeter buna. O bir kaynayacak. Ha. Tamam, sen de kayna. Hoşaf da hazır. Vallahi yemek yap yemek yap demeyin bana. Çünkü gerçekten duruyor yemeğim. Bulgur pilav, ay şehriye pilavım duruyor. Tarhanam duruyor. Ben dün bütün gün dışarıdaydım. Annem zaten eve girmiyor. Aha zeytin peynir atıştırıyor orada. Bir bardak çay iç. Ekmeğin arasına zeytin koyarım. Bayılacağım açlıktan. Aha annem geldi. Aha anam garibim. Onun kurtlu bir köy peyniri var, ondan vazgeçmiyor. Aha zeytin peynir atıştırmış gitmiş.
Oğlum bisiklet veriyorlar. Oradan geçiyor şuradan. Sapı sürtüyor dayı. Diziye.
Hadi eve gel.